Bu videoda dinleyeceğiniz bilgiler ilacın prospektüsünden faydalanarak hazırlanmıştır. Video sizin için faydalı olursa destek için videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Dermatolojik ilaçlar grubunda yer alan zoretanin 10 ve 20 mg'lık 30 kapsül içeren karton ambalajlarda sunulmaktadır. Zoretanin'in etken maddesi izotretinoin'dir. Zoretanin kapsül nedir, ne için kullanılır? Bu ilaç ciltteki yağ bezlerinden salgılanan salgı miktarını azaltır ve cildin kendini daha hızlı yenilemesini sağlar. Antibiyotik de dahil diğer ilaç tedavilerine yanıt vermeyen ağır akne tedavisinde kullanılır. Zoretanin kapsül nasıl kullanılır? Doktorunuz bu ilacı size nasıl reçete ettiyse o şekilde kullanmanız gerekmektedir. Kapsülleri günde bir veya iki kere tok karnına alınız. İlacın normal başlangıç dozu kilogram başına 0,5 mg'dır. Örneğin 70 kilogram ağırlığındaysanız tedaviye günde 35 mg'lık doz ile başlamalısınız. İlacın kullanımına başladıktan birkaç hafta sonra doktorunuz ilacınızın dozunu ayarlayabilir. Bu ilaca nasıl uyum sağladığınıza bağlıdır. Çoğu hasta için doz kilogram başına günde 0,5 ve 1 mg arasında olacaktır. Tedavi genel olarak 16 ila 24 hafta arasında sürer. Çoğu hastaya bir tedavi dönemi yeter. Akneniz tedaviden sonraki 8 haftaya kadar iyileşme göstermeye devam edebilir. Bu süre içerisinde yeni bir tedaviye başlamayınız. Bazı hastalar tedavilerinin ilk haftalarında aknelerinin kötüleştiğini fark ederler. Bu durum tedavi devam ettikçe düzelir. Zoretanin kapsülü kullanmadan önce bilinmesi gereken hususlar şunlardır. İlacın etken maddesine karşı bir alerjiniz varsa bu ilacı kullanmanız önerilmez. Tedavide iyi sonuç alabilmeniz için ilacı düzenli bir şekilde kullanınız. Sonucunu hemen görmeseniz de ilacın kullanımını durdurmayınız. Doktorunuzun size belirttiği süre boyunca ilacı kullanmaya devam ediniz. Tedavi süresince A vitamini takviyeleri almayınız. Çünkü bu ilaç A vitamininin bir türüdür. İlacın kullanımı cildinizde ve dudaklarınızda kurumaya sebep olabilir. Tedavi boyunca cildinizi nemlendiren krem kullanınız. Eğer karaciğer rahatsızlığı veya böbrek rahatsızlığınız varsa ya da herhangi bir bağırsak rahatsızlığınız, astım, kalp hastalığı, yetersiz beslenme, yüksek kolesterol, diyabet, aileden gelen veya kişisel depresyon ya da ruhsal bir hastalık öyküsü, kemik erimesi veya kemikler ile ilgili bir rahatsızlığınız varsa bu ilacı kullanmadan önce durumunuzu doktorunuza anlatınız. İlacı güvenli bir şekilde kullanabilmeniz için doz ayarlamalarına ve spesifik testlere ihtiyaç duyulabilir.
Tedavi süresince güneş ışınlarından ve yapay ultraviyole ışınlarından uzak durunuz. Çünkü bu ilaç cildinizi güneş ışınlarına karşı daha hassas hale getirebilir, cildinizde güneş yanıkları ve lekeler oluşabilir. Tedaviniz sırasında veya tedaviden sonraki 30 gün boyunca kan vermeyiniz. Çünkü verdiğiniz kan hamile bir bayanda kullanılabilir ve bebekte doğum kusurlarına sebep olabilir. İlacın hamilelik döneminde kullanımı bebekte doğum kusurlarına yol açtığından kesinlikle tavsiye edilmemektedir. Zoretanin kapsülün kullanımıyla oluşabilecek olası yan etkiler ise şunlardır. Nefes darlığı, terleme, omuza ve kollara yayılan göğüs ağrısı veya ağırlık hissi, görme bozukluğu, bulanık görme, şiddetli baş ağrısı veya göz arkalarında ağrı, mide bulantısı, kusma, eklem, kas ve kemik ağrıları, hepatit ve sarılık gibi durumlarından herhangi biri ya da birkaçı görüldüğünde ilacın alımını durdurup acilen doktorunuza başvurunuz. İlacın kullanımıyla nadiren de olsa morluklar, ağız kuruluğu, burun kuruluğu, deri kuruluğu, kızarıklık, kaşıntı, terleme ve duyma bozukluğu gibi belirtiler görülebilir. Bu video sizin için faydalı olduysa destek için videoyu beğenip kanala abone olun. Görüşlerinizi ve deneyimlerinizi yorum bölümünde paylaşın. Sağlıklı günler dilerim.